Üniversite yüz bir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bu videoda problemler adına A'dan Z'ye her şeyi konuşmaya çalışacağım. Öncelikle problemlerde kaynak önerisi yapacağım. Problemlere nasıl çalışılmalı buna kısaca değineceğim. Sonrasında belli başlı soru kalıplarını kendi yöntemlerimle bu tahtada çözeceğim. Çoğu D R C öğrencisinin kendine ait yöntemleri, sorulara yaklaşımı oluyor. Ben de kendi metotlarımı anlatarak sizlere bir nebze de olsa yardımcı olmaya çalışacağım. Şu anda saat bir on geçiyor ve videonun sonundan size sesleniyorum. Videonun başında göreceğiniz beyaz tahta videonun sonunda bu hale büründü. Yaklaşık iki iki buçuk saattir bu videoyu çekmekle, soruları anlatmakla uğraşıyorum. O yüzden bir beğeniyi, abone olmayı ve yorumu fazla görmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok emek sarf ettim bu video için. Şimdi artık bence videoya geçebiliriz. Çok güzel bir video oldu. Sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir şekilde soruları anlattım ve çıkma ihtimali çok yüksek olan sorular. O yüzden zamanınız oldukça bu videoyu duraklata duraklata izletmenizi tavsiye ediyorum. Problemler kısmı büyük ihtimal sınavın en problematik kısmı çoğunuz için. Özellikle iki bin yirmi bir Y K S'de zaten gördük ki problemleri çözen insanlar diğer rakiplerine ciddi derecede fark atıyor. Matematik zaten zordu ama bunun dışında özellikle problemler kısmı ciddi derecede zaman alıcıydı. Ben iki bin yirmi bir Y K S'ye girdim. T Y T'de problemleri yetiştirmekte bir hayli zorlandım çünkü kolay olmayan uzun problemler vardı. Dolayısıyla artık buna uygun kaynaklar çözmek gerekiyor. Ben de bu noktada sizlere üç farklı kaynak önerisi yapacağım. Bu kaynakları çözdüğünüzde ciddi derecede gelişim sağlayacağınızı düşünüyorum ben. Öncelikle birinci kaynağımız Çap Yayınları'nın Problemler kitabı. Bu kitabı neden çözmelisiniz? Çünkü kitabın içerisinde hem konu anlatımları var. Sonrasında standart böyle klasik soru tipleri ve bunların çözümleri var. Sonrasında Ö S Y M tarzı sorular ve yine çözümleri var. Sonrasında pekiştirme testleri var. Konuyu daha rahat pekiştirmeniz için. Sonrasında ünite özetleri var, karma testler var ve Ö S Y M'den seçmeler kısmı var. Çapı bence bu önereceğim üç kitap arasından ilk seçenek olarak çözmeniz gerekiyor sıra açısından. Çünkü diğerlerine göre biraz daha kolay bir kaynak olduğunu düşünüyorum. İlk başta bununla başlarsanız diğer kaynaklara daha hazırlıklı geçmiş olursunuz. İkinci olarak Acil Matematiğin Problemler kitabı. Ya bunu zaten çok da fazla açıklamaya gerek yok bence. Acil'in herhangi bir matematik kitabı zaten ya da geometri kitabı sınava hazırlanırken çözülmeli. E, zaten kalitesi belli bir yayın. Dolayısıyla üzerine çok fazla durmayacağım. İkinci olarak da bu kitabı çözerseniz çaptan sonra e, özellikle bu kitapta ciddi sıçrama olacaktır yani netlerinizde. Çünkü e, belli bir seviyeye gelmiş olacaksınız bu kitaba başlamadan önce. Bu kitapla beraber o seviyeyi ciddi bir şekilde arttırabileceğinizi düşünüyorum ben. Son olarak da Allah'ın lütfu mu dersiniz, Allah'ın belası mı dersiniz bilmiyorum ama Apotemi'nin Problemler kitabı.
Here we go again.
Apotem'in problemler kitabı belki de karşılaşabileceğiniz e, en zor ama bir o kadar da iki bin yirmi bir Y K S'nin sinyallerini en iyi veren kitaplardan birisiydi. iki bin yirmi bir Y K S'deki soruların seviyelerine belki de en yakın kaynak Apotem'in problemler. İçinde ciddi derecede zor sorular var. Sizi zorlayıcı, zihninizi ve ufkunuzu genişletici sorular var. Bunun dışında kalınlık olarak da en kalın kitap bu. Çünkü bu kitap bence diğerlerinden biraz daha ayrıntılı hazırlanmış. Ne demek istiyorum? Kitabın içinde bölümler var ama bölümleri konu konunun dışında bir de soru tipleri olarak ayırmışlar. Mesela bölüm bir genel yetenek problemleri. Bölüm iki teknik problemler. İşte burada e, orantı problemleri var, sayı problemleri var, kesir problemleri, hız problemleri, yaş problemleri, işçi problemleri falan var. Bölüm üç sayısal mantık problemleri. Mesela sayısal mantık problemlerini problem çeşidi olarak bölmüşler. İşte sayı paylaşımı üzerine kurgulanmış problemler. Ondan sonra özel tanımlama kullanılan problemler, permütasyon kullanılan problemler gibi. Bir de en sonunda maraton testleri var ki bu e, bizi en çok yoran kısım olacak büyük ihtimalle. Bu maraton testlerini de çözdükten sonra sınava tamamıyla hazır hissedebilirsiniz kendinizi diye düşünüyorum. O yüzden bu üç kaynağı sizlere verdiğim sırayla çözerseniz e, problemlerle alakalı çok fazla probleminiz kalmayacağını şu andan söyleyebilirim. Şimdi bu üç kitabın içerisinden benim seçtiğim birkaç soru var. Bu soruları sizlere anlatarak elimden geldiğince sorulara nasıl yaklaşmanız gerektiğini aktarmaya çalışacağım. İlk soruyu hız problemlerinden seçtim ve hız problemlerinin bence en sıkıntılı kısmı bu tarz iki tane aracın karşılaştığı kısımlar. Çünkü karşılaştıktan sonra bu araçların boyları ve hızları falan da işin içine girince biraz akıl karıştırıcı oluyor. O yüzden böyle bir soru çözmek istedim. Şimdi bu soruyu ben kısaca tahtaya çizdim. Burada nelerden bahsediyor? İki tane trenimiz var. Birinin uzunluğu yüz yirmi metre, diğerinin uzunluğu iki yüz doksan metre. Bu iki tren aynı anda tünele giriyor. Bakın bu önemli. Bunu daha sonra kullanacağız. Aynı anda bu tünele giriyorlar ve tünelin uzunluğu da üç yüz metre. Sonrasında şu bilgi verilmiş. Bu trenin hızı diğerinin hızının iki katı. Yani buna iki V dersek diğerinin hızına V diyoruz. Bu iki tren karşılaştıktan sonra tünelden çıkana kadar toplam bir dakika geçmiş. Ancak burada önemli olan nokta tünelden tamamen çıkana kadar. Yani trenin en arka noktası buradan çıkana kadar. Bunun da aynı şekilde en arka noktası buradan çıkıp daha sağ tarafa gidene kadar toplam bir dakika geçmiş. Şimdi bunların karşılaştıkları yeri farazi bir şekilde belirleyelim ama tabi mesela şurada bir yer belirlemek mantıklı değil. Çünkü bu daha hızlı ve tünele aynı anda girdikleri için bunun tünelin içerisinde aldığı yol bunun aldığı yol iki katı olmalı. O yüzden biraz daha sağ tarafta mesela şurada göz kararı bir yer belirleyelim. İşte bu sol taraftaki tren böyle olsun, göz kararı. Sağ taraftaki büyük ihtimalle biraz dışarıda olacak ama yine bunlar önemli değil. Sadece görüntü açısından daha doğru olması için öyle çiziyorum. Şimdi bu soldaki tren toplamda ne kadar yol gelmiş oluyor?
Diğerinin iki katı kadar. Çünkü aynı anda bu tünele girmişlerdi. Dolayısıyla bu tünele girdikten sonra bunun uç kısmı toplam iki A metre yol geldiyse bu sağdakinin e, uç kısmı toplam A metre yol gelmiş olacak. Şimdi o zaman tünelin toplam uzunluğuna üç A dersek buradan üç yüz metre üç A ise buradan ben A'ya direkt yüz metre diyebilirim. Şimdi soruya devam edelim. A'yı en son yerine koyabiliriz. Bu burada bir şekilde dursun. Ee, bu trenler karşılaştıktan sonra bu aracın tamamının tünelden çıkması için alması gereken yol ne? iki A mı? Hayır, iki A değil işte. Burada caydırıcı bir nokta var. Bunun uç kısmı buraya gelmesi için iki A gerekiyor. Ama uç kısmı gelince mesela böyle bir görüntü olacak. Bir de kendisinin en arka noktasına kadar dışarı çıkması lazım. O zaman kendi boyu kadar daha ilerleyecek sola doğru. Dolayısıyla sağ taraftaki tren iki A artı kendi boyundan iki A artı iki yüz doksan metre ilerlemesi gerekiyor arkadaşlar. iki A artı iki yüz doksan metre ilerlemesi gerekiyor. iki A da metre cinsinden. Peki bunun süresini nasıl buluruz? Kendi hızına bölerek, kendi hızı da neydi? V idi. iki A artı iki yüz doksan metre bölü V yaparsak arkadaşlar e, biz bunun dışarıya çıkış süresini buluruz. Bu arada V'nin e, birimi şu anda metre bölü dakika, çünkü ben bunların toplamını bire eşitleyeceğim. Yani altmış saniyeye de eşitlemeyeceğim. bir bölü altmış saate de eşitlemeyeceğim. Direkt bir dakika eşitleyeceğim. O yüzden bunun cinsi metre bölü dakika olacak. Şimdi devam ediyorum. Buradaki aracın, yani bu aracın bu noktadan karşılaşma noktasından sonra dışarıya çıkması için gereken süre neydi? O da buradan buraya kadar olan yol A metre artı kendi boyu da yüz yirmi metre. Dolayısıyla A artı yüz yirmi metre bölü bunun hızı neydi arkadaşlar? iki V'ydi. Ben bunu neye eşitliyorum? bire eşitliyorum. Çünkü toplam bir dakika. Ben bunu altmış saniye eşitlersem, yani buraya altmış yazarsam bu sefer hızım metre bölü saniye cinsinde oluyor. Yine aynı cevaba ulaşırım ama birim değişir. Ya da ben buraya bir bölü altmış saat yazarsam o zaman metre bölü e, saat cinsinden bulurum. Bunları tekrar en son dönüştürmek gerekecek soruda istenen köke göre. Şimdi ben bu şekilde işlem yaptığımda bunu işte iki ile çarpacağız. Dolayısıyla dört A gelecek. bir A da burada var. beş A etti. Ondan sonra beş yüz seksen metre gelecek. yüz yirmi metre de burada var. O zaman pay kısmı beş A artı yedi yüz bölü payda kısmı iki V olacak. Hemen onu da şöyle en alta yazalım. beş A artı yedi yüz metre, yine bu önemli bakın arkadaşlar, bunu ısrarla yazıyorum. Bölü iki V oldu payda kısmı, eşittir bir dakika, hatta şuraya dakikada yazalım. O zaman A'yı yerine koydum, yüz yazdım. bin iki yüz metre bölü iki V eşittir bir dakika.
Dolayısıyla benim hızım ne oldu arkadaşlar burada? altı yüz metre bölü dakika oldu. V altı yüz metre bölü dakika. Bunu kilometre bölü saate çevirirsem, çünkü soruda öyle bir e, birim istiyor. O zaman otuz altı kilometre bölü saat yapar. otuz altı kilometre bölü saati de iki V ile iki ile çarpmam lazım. Çünkü bana hızlı olan bu trenin hızını soruyor. Yani yetmiş iki kilometre bölü saat olarak cevabı. Şimdi geldik çok önemli bir soru tipine. Bu soru tipi hem matematiğin permütasyon, kombinasyon, hatta olasılık kısmında karşınıza çıkabilecek bir soru tipi. Aynı zamanda bu soruda olduğu gibi problemler kısmında da karşınıza çıkabilecek bir soru tipi. Hatta benim girdiğim iki bin on dokuz Y K S sınavında bu sorunun birebir aynısı çıkmıştı arkadaşlar. Bu soruya dikkat etmenizi istiyorum ekstra olarak. Şimdi diyeceksiniz ki bu senin çizdiğin şekilde soruda verilen şekil ne alaka? Aynı şey mi? Evet, aynı şey. Şimdi arkadaşlar soruda verilen şekile üstten baktığınızı düşünün. Soruda sarı ve mavi kareler var ya. Üstten baktığınızda şunlar mavi kareler, benim boyadıklarım. Şu geriye kalanlar sarı kareler. Bizim çocuğumuz da şu karenin içerisinde, bu kırmızı okla gösterdiğim karenin içerisinde. Bunu hayal edebildiniz mi? Yukarıdan bakıyorum tamamen. Şu şekilde yarım bir kare gibi bir şekil ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız buradaki çocuğu en kısa yoldan, bakın bu çok önemli, en kısa yoldan şu mavi karelerden herhangi birine ulaştırmak ve bunun kaç farklı şekilde yaparız diye soruyor. Şimdi benim burada uygulayacağım yöntem şu. Bu kareye ulaşmam için benim buradan. Şimdi uzun yol, evet, şöyle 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 dolanıp buraya gelebilirim ama soruda en kısa demesinin sebebi bu zaten. En kısa yol nedir? Şu şekilde buradaki çocuk bir, iki, üç, dört adımda ulaşır. Mesela bir adım sağa attığını düşünelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı adıma çıkıyor. Ya da mesela şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani benim en kısa yolu yapmam için bu şekilde dümdüz gelmem lazım. Buna mesela en kısa yol yapmam için sadece bir kere sağa gelip geri kalan adımlarımın aşağı olması lazım. İki kere sağ sonra bir kere sol yapmamam lazım. Yani kısacası hiçbir şekilde sola gitmeden sadece sağa ve aşağı giderek ulaşırsanız bu karelere en kısa yoldan ulaşmış oluyorsunuz. Mesela buna ulaşmak için sağa gidemem çünkü direkt aşağısında. Buna ulaşmak için bir kere sağa gitmem lazım. Buna ulaşmak için iki sağ iki aşağı yapmam lazım. Buna ulaşmak için de üç sağ bir aşağı yapmam lazım. Şimdi bu kare için yazıyorum. Ne dedik? dört kere aşağı tuşuna basacağım değil mi? Bilgisayar oyunu gibi düşünün. Aşağı tuşu. Buradaki adam bir, iki, üç, dört kere aşağı. Aşağı yerine A yazıyorum. sıfır kere de sağa gidecek. Onun yerine de S yazdım. Buradaki adamın buraya gelmesi için bir kere sağa, sonrasında bir, iki, üç kere aşağı gelmesi lazım. Bu kare için yazıyorum. üç aşağı, bir sağ. Ama ben bu şekilde gösterdim ya. Mesela bu üç aşağı ve bir sağın kombinasyonunu değiştirelim. İlk başta aşağı gelsin, sonra sağ, sonra aşağı aşağı da yapabilir. Ya da aşağı aşağı sağ aşağı da yapabilir. İşte bu kombinasyonların sayısını bulduğumuzda soruda cevaba ulaşmış olacağız. Sonrasında burası için yazıyorum arkadaşlar. Burada iki kere sağ, iki kere aşağı gelmesi lazım.
iki aşağı, iki sağ. Burası için yazıyorum. üç kere sağ, bir kere aşağı gelmesi lazım. Yani burası için bir aşağı, üç kere de sağ. Bunun için tekrar şu kombinasyon için bir özetleyelim. Ben bu üç tane sağı mesela nasıl kombine edebilirim? Sağ, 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 aşağı yapabilirim. Bakın aslında bu benim için bir yol belirtiyor. Sağ, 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 aşağı, bu yol. Ben mesela diyeyim ki önce bir kere sağ yapsın, sonra aşağı, sonra sağ, sağ yapsın. O zaman ne oldu? Sağ, aşağı, sağ, sağ oldu. Yani aslında bu sağların ve aşağıların farklı şekilde dizilimleri beni cevaba ulaştırıyor. Şimdi o zaman biz bunu tekrarlı permütasyon olarak düşünebilir miyiz? üç tane S harfini ve bir tane A harfini yan yana dört boşluğa kaç farklı şekilde dizebilirim? Bu nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Toplam harf sayısı ya da toplam e, e, değişken sayısı olarak da düşünebiliriz. dörttü. dört faktöriyel yapıyorduk. Bölü değişkenlerin teker teker sayılarının faktöriyellerine bölüyorduk. Yani üç faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Bu da yirmi dört bölü altıdan dört yapıyor. Dolayısıyla ben bir aşağı ve üç sağı dört farklı şekilde dizebiliyormuşum ki bunu zaten rahatlıkla bu örnekte görebiliriz. Sağ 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 aşağı olabilir. Sağ aşağı sağ sağ olabilir. İşte aşağıyı en başa alırsam üç tane sağ sırasıyla olur. Bir de aşağıyı üçüncü sıraya alırsam sağ sağ aşağı sağ olur. Mesela bunun için yolum nasıl? Aşağı üç tane sağ. Bunun için yolum nasıl? iki sağ, bir aşağı, bir sağ gibi. Yani her bir dizilim bana farklı bir yol veriyor. O zaman aynı yöntemi diğerleri için de uygulayalım. Yine dört tane değişkenim var. Ama bu sefer payda üç faktöriyel bir faktöriyel yerine iki faktöriyel iki faktöriyel olacak. O zaman yazıyorum dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bunu yazıyorum. Bu zaten aslında bununla aynı. dört faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Yani dört farklı şekil. Bunu yazdığımda da dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı sıfır faktöriyelden burası da bire eşit olacak. E o zaman bu bir farklı şekilde buraya gelebiliyor. O da zaten dört kere aşağı. Bu dört farklı şekilde gelebiliyor. Bu dört faktöriyel yirmi dört bölü iki çarpı iki dörtten altı farklı şekilde gelebiliyor. Burası da dört farklı şekil. O zaman dört, altı daha on, dört daha on dört, bir daha on beş. Dolayısıyla buradaki bir çocuk bu mavi karelerin herhangi birine en kısa yoldan on beş farklı şekilde ulaşıyor diyebiliriz. Bir diğer önemli soru kalıbı da bu turnuva soruları. İşte futbol turnuvası oluyor, basketbol, satranç turnuvası soruları oluyor arkadaşlar. Bunlar da genelde karşımıza çıkan ve gerçekten canımızı yakan soru tipi. O yüzden buna da değinmek istedim. Şimdi seçtiğim bu soruda sekiz tane takım var ve bunlar bir futbol turnuvası. Burada önemli olan şey şu. Her takım diğer takımlarla birer kez maç yapıyor. Yani maçlar rövanşlı değil. Önce işte birinin sahasında sonra diğerinin sahasında gibi değil. Sadece A takımı B takımıyla bir kere karşılaşıyor. Şimdi eğer ki her iki takım diğeriyle bir kez karşılaşırsa o zaman arkadaşlar burada toplam takım sayısının ikili kombinasyonunu alacaksınız. Bunun nedenini hemen anlatacağım size. sekizin ikilisi yaptığınızda cevabın yirmi sekiz oluyor. Yani yirmi sekiz farklı maç var.
Eğer herhangi bir takım diğer takımla iki kere maç yapıyorsa, yani iş rövanşa döndüyse o zaman iki yazalım buna da, iki kere maç yapılıyorsa herhangi iki takım arasında, o zaman direkt sekiz çarpı yediden elli altı diyebilirsiniz cevaba. Yani bu da sekizin ikili permütasyonu oluyor. Bakın bu kombinasyon, bu da permütasyon oluyor. Şimdi bunun nedenini ben size açıklayayım. Şimdi arkadaşlar biz takımlarımızı belirleyelim. İşte biri A bir olsun, biri A iki olsun, nokta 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 A yedi ve A sekiz olmak üzere sekiz farklı takımımız olsun. Şimdi A bir bu geri kalan yedisiyle maç yapacak değil mi? yedi maç diyelim. A iki de geri kalan yedisiyle maç yapsın, yedi maç. Bu A yedi de geri kalan, geri kalan yedisiyle maç yapsın, yedi maç. A sekiz de geri kalan yedisiyle maç yapsın, yedi maç. Şimdi burası kaç tane yedi oldu burada? sekiz tane yedi oldu. Yani toplam aralara artı işareti koyduğumuzda elli altı tane maç etti. Ama şöyle düşünün. Ben A birde yediyi sayarken A birin A iki ile olan maçını saymış oldum. Çünkü A birin yedi tane maçı A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi, A sekiz. A iki için yediyi sayarken bu sefer de A bir, A üç, A dört, A beş yapmış oldum. Dolayısıyla A bir, A iki maçını iki kere saymış oldum. İşte eğer rövanşlı olursa cevap direkt takım sayısının ikili permütasyonu oluyor. Yani sayının bir eksiyle kendisini çarpıyorsunuz. Ama eğer ki tek maç olursa o zaman toplam maç sayısını ikiye bölmeniz lazım. Çünkü bir onun evinde bir onun evinde gibi bir sistem olmayacak. Tek bir maç olacak. O zaman bu elli altı ikiye bölerek de kombinasyonlu sayıya ulaşabilirsiniz. Şimdi bu soruda iki farklı soru kökü eklemişler. Öncelikle turnuva sonunda herhangi bir takımın puanı hangisi olamaz? Şimdi kazanan takım üç puan alıyormuş. Kaybeden, yani beraber olursa da bir puan alıyormuşsun. Kaybedersen puan alamıyorsun. Normal bildiğimiz futbol sistemi. Şimdi sıfır puan alabilirsin. İşte yedi maçın yedisinde de yenilmiş olabilirsin. Ya da e, dokuz puan alabilirsin. Bu yedi maçın üçünü kazanırsın. Geri kalan dördünü kaybedersin. on yedi puan nasıl alırsın? Bu yedi maçın beşini kazanırsın. on beş puan alırsın. Geri kalan ikisinde de berabere kalırsan on yedi puan eder. Sonrasında yirmi bir puan almak için yedi maçın yedisinde kazanman lazım. yirmi iki zaten burada aslında çok bariz bir cevap. Çünkü yedi maçın tamamını kazansan bile yirmi bir puan alıyorsun. Dolayısıyla yirmi iki olması mümkün değil. Ben olsam mesela burada şıklarda yirmiyi koyardım. Çünkü bir takımın yirmi puan alması mümkün değil. Yani yirmi iki çok bariz bir şekilde cevap veriyor ama yirmide direkt cevap göremiyorsunuz. yirmi puan nasıl alınabilir? altı maçın, yedi maçın altısını kazansan on sekiz. Geri kalan birinde en iyi ihtimalle berabere kalsan on dokuz yapıyor. Kazansan zaten yirmi bir yapıyor. E yenilsen o son maçta on sekiz yapıyor. Dolayısıyla on sekiz, on dokuz ve yirmi bir elde ediyorum ama yirmiyi elde edemiyorum. Ben olsam şıklara yirmiyi koyardım. Ayrıca bu tarz soru tipinde şeye de dikkat edin. Hangi puan alınamaz ya da e, kaç farklı puan alınamaz? Şimdi takımların alabileceği puanlar sıfırdan yirmi bire kadar ikisi de dahil ya. sıfır ile yirmi bir arasında hangi puanlar alınamaz diye tek tek incelemeniz gereken soru tipleri de var. Onlar da güzel. Buna dikkat edin arkadaşlar. Az önce incelediğim gibi tek tek incelemeniz gerekiyor.
Şimdi hemen altındaki diğer soruya gelelim. Yine aynı soru köküyle bağlantılı. Turnuva sonunda takımların aldıkları puanların toplamı en az kaç olabilir? Bakın bu kritik bir soru. Şimdi bir maçta e, iki ya üç ihtimal var. Ya işte A takımı yener, ya B takımı yener ya da berabere kalırlar. A takımı yenerse totalde alınan puanlar üçe sıfır, üç puan. B takımı yenerse totalde alınan pro, e, puanlar sıfıra üç, yine üç puan. Berabere kalınırsa totalde alınan puanlar bire bir, yani iki puan. Dolayısıyla bir maçta alınabilecek maksimum e, puan üç, minimum da iki. O zaman toplam kaç maçımız vardı bizim bu tek maçlı sistemde? yirmi sekiz maçımız vardı. Bu yirmi sekiz maçta da minimum iki puan alınıyorsa maç başına toplamda elli altı puan alınır diyebiliriz. Bu soru tipinde bu şekilde geçmiş olalım. O tahta biraz kirlendi, o yüzden hemen yanındaki tahtaya geçelim istedim. Buradan geri kalan sorulara devam edebiliriz. Şimdi klasik işçi problemleriyle karşınızdayım. İşçi problemlerinde en çok kafa karıştırıcı soru tipi büyük ihtimalle bu soru tipidir. O yüzden bunu bir çözüp aradan çıkarmak istedim. Şimdi burada e, iki katlı bir aslında e, inşaat var diyebiliriz. Bunun ikinci katı işte şöyle gösterelim. Burası ikinci kat olsun. Hemen altına bir birinci kat yazalım şöyle bir. Bunun altında da şöyle bir zemin katı varmış. Bu da Z olsun arkadaşlar. Eş güçte olan dört işçilik bir grup işçiyle bu işçilerden farklı güçte olan yine kendi aralarında eş güçte altı kişilik başka bir grup işçi daha var. Şimdi bu dört işçilik grup zemin katı yirmi dört günde çıkabiliyor ya. Bakın burada hemen dört işçilik grupta herhangi iki işçinin güçleri eşitmiş ya, yani tüm işçiler aynı güçte çalışıyormuş. Dolayısıyla herhangi birinin birim zamanda yaptığı işin miktarına ben A diyorum. E o zaman dört tane işçi olduğuna göre bu grup birim zamanda toplam dört A iş yapıyor. Bunlar zemin katı yirmi dört günde çıktığına göre dört A çarpı yirmi dörtten zemin kat doksan altı A birimlik bir iş demekmiş bunlar için. Şimdi ikinci ekibe geldim. İkinci ekipte e, zemin katı on iki günde çıkabiliyormuş. Şimdi ikinci ekipteki her bir işçinin gücüne B diyelim. Çünkü ilk e, gruptan farklıymış. Zaten öyle olmak zorunda. Burada altı kişi olduğu için başına altı ekledim. Bu altı B ikinci grubun grup olarak birim zamanda yaptığı iş miktarı. Bunlar da on iki günde çıkabiliyorlarmış. O yüzden hemen yanına on iki ekledim. Bu da yetmiş iki B. Şimdi bu ikisi aynı miktar olmak zorunda. Çünkü ikisi de e, toplamda zemin katı için yapılan işi belirtiyor. Dolayısıyla ben buradan doksan altı A eşittir yetmiş iki B dersem buradan A ile B'yi hemen orantılayalım arkadaşlar. yirmi dörde bölerseniz üç kalıyor. yirmi dörde bölerseniz dört kalıyor. Dolayısıyla A üç K ise B de dört K olmak zorunda. O zaman birinci gruptaki her bir işçinin gücüne ben üç K dersem ikinci gruptaki her bir işçinin gücüne de dört K demiş oluyorum. Şimdi bu oranı bulduğumuza göre devam edelim.
Sorunun devamında diyor ki, bakın bu arada şuna dikkat edin. Ben mesela soruyu hemen okuduğum cümleden sonrasına devam ettiriyorum. Bakın sorunun daha en sonunu okumadım. Orada başka bir bilgi daha var. Ama o bilgiye gelmeden önce ondan önceki bilgiler arasında bir bağıntı bulabileceğim zaman hemen duruyorum ve önce bu üçe dört bağıntısını buluyorum. Sonrasında soruyu okumaya devam ediyorum. Bence bu önemli. Sonra her bir katı çıkmanın süresi bir önceki katı çıkmanın süresinin iki katıymış. Dolayısıyla iki grup işçi ikinci katı kaç günde çıkarlar? Ben önce iki grup işçinin zemin katı kaç günde çıkacağını bulayım. Sonra onu iki ile çarparsam birinci katı bulurum. iki ile çarparsam da ikinci katı bulurum. Daha rahat cevaba giderim. Şimdi zemin katın toplam biz iş gücüne ne demiş olduk arkadaşlar? doksan altı A ya da yetmiş iki B idi. A yerine üç K yazarsanız burası totalde ne yapıyor arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz K ya da aynı şekilde B yerine dört K yazarsanız da total işimiz K cinsinden iki yüz seksen sekiz K oluyor. Bu zemin için harcanan güç ya da zeminin için yapılan iş diyebiliriz. Şimdi e, bizim ekiplerimizin toplam gücü ne? Burada dört kişi var. Her birinin gücü üç K ise buradan toplam benim elime bir on iki K'lık iş, iş gücü geldi. İkinci ekip altı kişi, her birinin gücü dört K ise buradan da toplam yirmi dört K'lık bir iş gücü geldi. Bu ikisini toplarsanız toplam birim zamanda tüm işçiler otuz altı K'lık iş yapıyor. O zaman birinci, pardon zemin kat için iki yüz seksen sekiz K'lık iş lazımdı. otuz altıya bölerseniz arkadaşlar sekiz yapıyor. Evet, sekiz yapıyor. Yani sekiz günde bu iki işçi grubu zemini bitirebiliyor. O zaman birinci katı on altı günde bitirirler. İkinci katı da otuz iki günde bitirirler diyebiliriz. Bazen de böyle gereksiz yere uzatılmış, sırf öğrencinin aklını kurcalamak için daha fazla kelimeyle böyle öğrenciyi yoran soru tipleri oluyor ya. O soru tipine de bakmak istedim. Bu tam olarak öyle bir soru tipi arkadaşlar. Bakın soruyu uzun uzun okursanız gerçekten uzun. İşte bir kriptoloji uzmanı var. Bir yılın günlerini belli bir sistemle kodluyor falan filan. Ama hemen örneklerine baktığım zaman diyor ki bir Ocak yerine bu adam on bir yazmış. İşte buraya ayı yazıyor. Hemen geri kalan kısmında da günü yazıyor. bir Ocak, Ocak birinci ay olduğu için bir yazmış. bir Ocak'ta ilk gün olduğu için yine bir yazmış. Mesela devam edelim. üç Şubat için yirmi üç yazmış. İşte Şubat ikinci ay, Şubat'ın üçü. Ondan sonra on üç Mart için üç yüz on üç yazmış arkadaşlar. Burada e, bu üç Mart'ı belli ediyor. on üç günü belli ediyor. on iki Haziran için altı yüz on iki yazmış. Bu altı Haziran'ı belli ediyor. on iki de günü belli ediyor. Aslında bu kadar basit ama işte ilk başta uzun görünüyor ve göz korkutuyor. Ö S Y M'nin de çok sevdiği bir soru tipi bence bu. Sonrasında diyor ki bu sistemde kod numarası birbiriyle aynı olan kaç farklı gün vardır? Şimdi ben önce burada şunu fark ediyorum. Bence iki basamaklı herhangi bir kod farklı iki güne ait olamaz. Neden? Çünkü ben buraya iki ile üç yazdım ya. Bu şu demek abi. İkinci ayın üçüncü günü. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Yani mesela ben A B iki basamaklı sayısını yazdım.
A'nıncı ayın B'ninci günü. Hani bu e, başka bir güne eşit olması mümkün değil. E bu sefer belki aklınız karışacak, şey diyeceksiniz. O zaman herhangi bir sayı da böyle olabilir. Mesela A B C. İşte A B C olursa o zaman şöyle hemen alt tarafta göstereyim. A ay olabilir, B C gün olabilir ya da A B gün olabilir, pardon A B ay olabilir, C gün olabilir. Yani baştan ilk rakam ay olabilir ya da baştan ilk iki rakam ay olabilir. O yüzden üç basamaklılarda birbirinden farklı iki gün aynı koda sahip olabiliyor. O zaman iki basamaklıları bir hemen unuttum. üç basamaklılara geçiyorum. Şimdi üç basamaklılarda küçükten başlayalım. Her zaman kafanızda bir kural koyun. Küçükten başlıyorum. İlk olarak yüz yazıyorum mesela. yüzün olmayacağı bariz ama yazalım. yüz ne demek? Ya birinci ayın sıfırıncı günü ya da onuncu ayın sıfırıncı günü. Böyle bir şey mümkün değil zaten. Mesela yüz bire bakalım. birinci ayın birinci günü ama bu sefer kurala göre on bir yazmam gerekiyor. sıfır bir diye bir gün yoktu. O yüzden bu olmaz. Ama onuncu ayın birinci günü olabilir. Ama sadece tek bir güne eşit. onuncu ayın birinci günü. Dolayısıyla ikinci basamağı sıfır olanlar direkt olmaz. Mesela bir de yüz sekiz örnek olarak verelim. birinci ayın sekizinci günü olarak bunu yorumlayabilirsiniz ama yanlış olur. Çünkü birinci ayın sekizinci günü on sekize eşit. yüz sekize eşit olmaz arkadaşlar. sıfır sekizinci gün diye bir şey yok bu soruda. sekizinci günü var. O yüzden buna dikkat edin. onuncu ayın sekizinci günü olabilir ama dediğim gibi bu da tek bir güne eşit. O yüzden e, ikinci basamağı sıfır olanlar olmuyor şu anda. Dolayısıyla gelelim yüz onlara. yüz on mesela birinci ayın onu da olabilir. on birinci ayın sıfırı olabilir mesela. Evet, on birinci ayın sıfırı olamaz. Dolayısıyla yüz on da attık. Geldik yüz on bire. Şimdi yüz on birden itibaren birinci ayın on bir olabilir. on birinci ayın bir olabilir. Dolayısıyla tiki attım, yüz on bir oluyor. Şimdi yüz on ikiden devam ediyorum. birinci ayın on ikisi olabilir. on birinci ayın ikisi olabilir. Tik. yüz on üçten devam edi-, ediyorum. birinci ayın on üçü ya da on birinci ayın üçü. Buna da tik attık. Bu şekilde devam ediyoruz bakın. yüz on sekiz mesela deneyelim. Bu arada arada deneyin. Böyle hemen ezbere ilerlemeyin. Ben şu an bariz bir şekilde yüz on altı yüz on yedinin olacağını da aklımdan düşündüğüm için yazdım. Ama sınav anında deneyin. Mesela direkt yüz on dokuz yerine yüz on sekizi denemek istedim. yüz on sekiz mesela birinci ayın on sekizi yerine on birinci ayın sekizi, ikisi de oluyor. Okey. yüz on dokuzda deneyelim. birinci ayın on dokuzu ya da on birinci ayın dokuzu. Bu da okey. Şimdi gelelim yüz yirmilere. Şimdi yüz yirmiyi yazdık arkadaşlar. Bu arada burada kaç tane oldu? birden dokuza kadar dokuz tane geldi burada. Şimdi yüz yirmi on ikinci ayın sıfırı diye bir şey yok. O yüzden attık bunu kafadan. yüz yirmi bir. birinci ayın yirmi biri ya da on ikinci ayın biri. Aynı şekilde yüz yirmi iki. birinci ayın yirmi ikisi ya da on ikinci ayın ikisi gibi. Nokta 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 yüz yirmi dokuza kadar yine burası gibi birinci ayın yirmi dokuzu ya da on ikinci ayın dokuzu olarak devam ediyor.
yüz otuzlara geldiğimiz zaman zaten yüz otuz olmayacak. Birinci ayın otuzu olur ama on üçüncü ayın sıfırı diye bir şey olmaz. Çünkü on üçüncü ay yok. yüz otuz iki mesela deneyelim. Birinci ayın otuz ikisi zaten yok. on üçüncü ayın ikisi de yok. Bundan sonraki hiçbir üç basamaklı sayı olmuyor. Neden? Çünkü bundan sonra aylar on ikiye geçmiş oluyor. İlk iki basamak on ikiden büyük olduğu için. iki yüz on sekiz. Tamam. İkinci ayın on sekizi oluyor. Bu olabilir. Ama yirmi birinci ay diye bir şey yok. Dolayısıyla ilk iki basamağı on ikiden sonrası için bu kural hiçbir zaman sağlanamaz. Dolayısıyla burada da yüz yirmi birden yüz yirmi dokuza kadar dokuz tane var. Toplam on sekiz farklı kod için birden fazla gün eşleşebilir diyelim arkadaşlar. Benim çözeceğim sorular bu şekildeydi. Bunun dışında da ileride yine benzer şekilde soru çözümleri yapabilirim. Dediğim gibi yorumlarda taleplerinizi belirtirseniz ben de yerine getirmek adına elimden geleni yaparım. Bu arada saat şu an bir buçuk iki falan ve ben video çekiyorum. Dolayısıyla bir beğeni ya da abone olmayı, videoyu buraya kadar izlediyseniz unutmayın diyeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.